iki bin on beş yılına kadar Plüton hakkında bildiklerimiz neredeyse sadece bir tahminden ibaretti. Elimizdeki en iyi görüntü Hubble Uzay Teleskobu'nun çektiği bulanık bir fotoğraftı. beş virgül dokuz milyar kilometre uzakta, karanlığın içinde kaybolmuş küçük bir nokta. Ama sonra insanlık tarihinde çok nadir yaşanan bir şey oldu. dokuz yıl süren bir yolculuğun ardından bir uzay aracı bu gizemli dünyaya ulaştı. Ve Plüton bildiğimiz her şeyi değiştirdi. bin dokuz yüz otuz yılında Clyde Tombaugh tarafından keşfedilen Plüton, uzun yıllar Güneş sisteminin dokuzuncu gezegeni olarak kabul edildi. Zamanla Plüton'un Ay'dan bile küçük olduğu anlaşıldı. bin dokuz yüz yetmiş sekizde uydusu Charon keşfedildi ve tartışmalar giderek arttı. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Neptün'ün ötesinde çok sayıda benzer gök cismi keşfedildi. iki bin beşte bulunan Eris, Plüton'a neredeyse birebir benziyordu. Ve iki bin altı yılında gezegen tanımı değiştirildi. Plüton artık bir cüce gezegendi. on dokuz Ocak iki bin altıda NASA, New Horizons uzay aracını fırlattı. Jüpiter'den aldığı kütle çekim desteğiyle yoluna devam etti ve iki bin on beşte Plüton'a ulaştı. Gelen görüntüler şok ediciydi. Plüton, donmuş ve ölü bir kaya parçası değildi. Yüzeyinde birkaç kilometre yüksekliğinde buzdan dağlar vardı. Analizler yüzeyin altında sıvı bir okyanus olabileceğini gösterdi. Eksi iki yüz yirmi derecelik bir ortamda sıvı su. Bu bilim insanlarının bile beklemediği bir şeydi. Kalbe benzeyen Tombaugh bölgesinde görülen pürüzsüz buz ve çokgen yapılar buzun yavaşça hareket ettiğini gösteriyordu. Güney bölgelerde ise üç bin beş yüz metreye ulaşan buz volkanları bulunuyordu. Bu yapıların yaklaşık yüz milyon yıl yaşında olabileceği hesaplanıyor. Yani Plüton düşündüğümüzden çok daha yakın bir geçmişte bile aktifti. Peki Güneş'ten bu kadar uzakta sıvı su nasıl mümkün olabilir? Bilim insanlarına göre kalın buz tabakasının altında amonyak benzeri maddelerden oluşan bir yalıtım katmanı bulunuyor olabilir. Bu katman suyu milyarlarca yıl boyunca donmadan koruyabilir. Plüton'un yüzeyi renk açısından da şaşırtıcı derecede çeşitli. Beyazdan koyu kırmızıya kadar uzanan bu tonların kaynağı tolin adı verilen organik maddeler. Plüton'un atmosferi yaklaşık yüz elli kilometre yüksekliğe kadar uzanıyor. iki yüz kırk sekiz yıllık eliptik yörüngesi boyunca Güneş'e yaklaştığında kalınlaşıyor, uzaklaştığında ise donarak yüzeye çöküyor. New Horizons, Plüton'u geçtikten sonra Kuiper kuşağındaki yolculuğuna devam etti ve hala Güneş sisteminin dış sınırlarından veri göndermeyi sürdürüyor.
Plüton artık bir gezegen olmasa da bize çok önemli bir şey öğretti. Evrenin en uzak ve en soğuk köşelerinde bile beklenmedik derecede karmaşık ve aktif dünyalar olabilir. Bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda bambaşka bir dünyada görüşmek üzere.